Örüntü problemi. Yukarıda örüntü modeli verilmiştir. Örüntünün 20. adımında kaç adet kibrit çöpü kullanılmıştır? Önce bir şöyle yapalım. Birinci örüntüde kaç adet kibrit çöpü kullanılmış ona bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, kaç etti bura? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 8, 9, 10 tane burada kullanılmış. O zaman diyoruz ki birinci adımda, pardon 12 tane kullanmış. Burayı saymadık. 11, 12. Birinci adımda 12 tane. İkinci adıma geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20. Bundan da 20 adet kibrit çöpü. Buraya sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Bundan da 28 adet kullanıldığı görülür. O zaman bizim dizimiz şöyle. 12, sonra kaç? 20 ve 28 şeklinde giden bir dizinin 20. Terimi soruluyor. O zaman şöyle yapalım. Buradan A1 nedir? 12'dir. A2 20'dir. A3 28'dir. Şimdi bu ifade bir doğrusal fonksiyon boyunca ilerler. Yani doğrusal bir dizi şeklinde ilerler. Onu da AN eşittir A çarpı N artı B şeklinde ifade edelim. Şimdi burada A'ya 1 verirsek A1 eder. A1'in karşılığı 12'dir. N'e de 1 yazarsak A artı B eşittir 12. Bu sefer N'e 2 yazıyorum. 20 eşittir 2A artı B olur. Buradan birinci ifadeye eksiyle çarpıp taraf tarafa topladığımda A'nın 8 olduğu görülür. A 8 ise B de buradan 4'tür. Dizimizi oluşturalım. AN eşittir 8N artı 4'ten oluşur. Bize A20 soruluyor. A20 ne demektir? 8 kere 20 160 artı 4'ten de 164 olarak söyleyebiliriz. Buna biz birinci yol diyelim. Birinci yol. İkinci yolda da şöyle düşünebiliriz. 12'yi biz nasıl yazarız? 3 çarpı 4. Sonra 20'yi 20, 5 çarpı 4, 28'i 7 çarpı 4 şeklinde ilerleriz. Şimdi böyle devam ettiğimizde bunların arasındaki tek sayılar farkı 2 olduğu görülür. O zaman ben buraya 41 çarpı 4 desem uygun olur mu? Niye 41 çarpı 4 dedim? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1'den diyelim ki 41'den şey çıktı, 3 çıktı, 38 yarıya böldüm 19, bir daha ekledim 20. O zaman demek ki sistematik bu olacak. Hemen diyoruz ki bu da nedir? Karşılığı nedir? 41 çarpı 4'ün karşılığı da 164 olarak söylenir. Buna da cevap olarak ikinci yol diyebiliriz. Evet. Cevabımız bu şekilde 164 olur. Cevap Ceyhan.